on altı Aralık iki bin on dokuz yılında yayınlanmaya başlayan Sefirin Kızı dizisi çıktığı günden bu yana popüler hale gelmeyi başarmıştır. Bu dizi kadrosunda yer alan oyuncuların bazıları önceden oynadığı diziler ve aldığı roller sayesinde tanınmayı başarmıştır. Peki bu dizide yer alan oyuncuları ilk nerede ve hangi diziyle tanıdık? Merak edenler için bu videomuzda Sefirin Kızı oyuncularının ilk oynadıkları dizileri derledik. Videoya geçmeden önce ailemize katılmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. beş Haziran bin dokuz yüz doksan yılında İstanbul'da dünyaya gelen Doğukan Polat ilk oyunculuk deneyimine Kapalı Çarşı dizisiyle başlamış, sonrasında Şahin ve Çetesi, Ezra, Söz gibi dizilerde de rol almıştır. Doğukan Polat şu an dizide canlandırdığı Yahya karakteriyle bilinmektedir. bir Ocak bin dokuz yüz doksan dört yılında İstanbul'da dünyaya gelen Cemre Öktem, oyunculuğa iki bin on altı yılında yayınlanan Aşk ve Mavi dizisini canlandırdığı Gülsüm karakteriyle bilinir. Cemre Öktem şimdilerde Star T V ekranlarında yayınlanan Sefirin Kızı dizisinde Zehra karakterine hayat vermektedir. Edip Tepeli yirmi beş Nisan bin dokuz yüz seksen dokuz yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Oyunculuğa Kurt Seyit ve Şura dizisinde canlandırdığı Galip ile başlayan ünlü oyuncu şu an Kavruk Ömer karakterini canlandırmaktadır. on bir Kasım iki bin on bir yılında İzmir'de doğan Beren Gençalp, oyunculuk için bir ajansa kaydolarak dizi seçimlerine katılmış ve Melek rolüne en uygun oyuncu olduğuna karar verilerek dizide Melek karakterine hayat vermektedir. sekiz Ekim bin dokuz yüz altmış sekiz tarihinde Ankara'da dünyaya gelen Özlem Çakar Yalçınkaya, oyunculuk kariyerine Küçük Besleme dizisiyle başlamıştır. Ünlü oyuncu şu an Refika karakterini canlandırmaktadır. Hivda Zizan Alp dokuz Kasım bin dokuz yüz doksan üç yılında İstanbul'da doğdu. Oyunculuğa ilk olarak Kaçak dizisiyle başlayan ünlü oyuncu şu an Elvan karakterini canlandırmaktadır. on iki Ekim bin dokuz yüz seksen bir yılında Ankara'da doğan Engin Akyürek, oyunculuğa iki bin dört yılında yayınlanmaya başlayan Yabancı Damat dizisinde canlandırdığı Kadir karakteri ile başlamıştır. Ünlü oyuncu şu an dizide Sancar karakterine hayat vermektedir. Gonca Cilasun bir Ocak bin dokuz yüz altmış altı yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Televizyon hayatına Arka Sıradakiler dizisiyle başlayan ünlü oyuncu ardından Kırlangıç Fırtınası, Gülizar, Çarpışma gibi dizilerde de rol aldı. Gonca Cilasun şu an oynadığı dizide Halise karakterine hayat vermektedir. Erdal Küçükkömürcü bir Nisan bin dokuz yüz elli sekiz yılında Ankara'da dünyaya gelmiştir. Oyunculuk kariyerine bin dokuz yüz doksan üç yılında Kanıt Peşinde dizisiyle başlayan ünlü oyuncu ardından Kınalı Kar, Fırtına, Kuzgun gibi dizilerde de rol aldı. Erdal Küçükkömürcü şu an Güven karakterini canlandırmaktadır.
otuz Haziran bin dokuz yüz seksen yedi yılında İstanbul'da doğan Uraz Kaygılaroğlu ilk olarak Arka Sokaklar dizisiyle karşımıza çıktı. Sonrasında Pis Yedili, Eski Hikaye, Yedi Güzel Adam gibi dizilerde de rol aldı. Ünlü oyuncu şu an Gediz karakterine hayat vermektedir. Neslihan Atagül yirmi Ağustos bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Oyunculuğuna iki bin beş yılında yayınlanmaya başlayan Yaprak Dökümü dizisinde canlandırdığı Deniz karakteriyle başlamıştır. Ünlü oyuncu şu an Sefirin Kızı dizisinde Nare karakterini canlandırmaktadır. Esra Kızıldoğan iki Aralık bin dokuz yüz seksen tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Oyunculuk kariyerine Beyaz Gelincik dizisiyle başlayan ünlü oyuncu sonrasında Bir Varmış Bir Yokmuş, Bu Kalp Seni Unutur Mu, Zoraki Başkan gibi dizilerde de rol aldı. Esra Kızıldoğan şu an dizide Müge karakterini canlandırmaktadır. yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İstanbul'da doğan Tülin Yazkan, oyunculuk kariyerine Yılanların Öcü dizisiyle başlamış, ardından Yazın Öyküsü, Bodrum Masalı, Ufak Tefek Cinayetler gibi dizilerde de rol almıştır. Tülin Yazkan şu an Menekşe karakterini canlandırmaktadır. Erhan Alpay yirmi dört Nisan bin dokuz yüz seksen beş tarihinde İstanbul'da doğdu. Oyunculuğuna ilk olarak Arka Sokaklar dizisiyle başlayan ünlü oyuncu şu an Sefirin Kızı dizisinde Akın karakteriyle bilinmektedir. Videonun sonuna geldik. Ekrandaki bağlantılara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Şimdilik görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.